Merhaba.
Bugünkü maceramızda nereye gidiyoruz Ege?
Nallıhan Kız Tepesi Tabiat Anıtı Parkı bahçesi olarak.
Parkı, evet, o tarz bir yer. Yani doğal güzellikmiş. Ondan sonra birazcık da bizim dağ taş Allah'ın unuttuğu yer sevdamız oluştu.
Evet.
Ve ondan sonra güzel bir doğal güzellik, böyle kuş cenneti, efendime söyleyeyim jeolojik enteresan hadiseler gibi.
<laughs> Ufak bir kaza tehlikesi.
Yok olur standart. Ondan sonra o tarz şeyleri hem görelim hem de dağda taşta bir piknik yapalım <laughs> diye düşüncesiyle çıktık gidiyoruz.
Şimdi burası bir trekking rotası olarak görünen bir yer aslında.
Evet.
Burada bir ama trekking rotası dediğim bakmayın öyle yol yok. Dağda bayırda
Tracking rotası, evet, yok öyle bir yer yok.
dağda bayırda kayıp düşmeyeceğiniz, tepeden yuvarlanmayacağınız şekilde yürüyerek
Yürüyün diye bize bir yer söylediler ama kısmet.
yürüyerek gidiyorsunuz. Şu an Ankara'dayız. Ankara'dan yola çıktık. Eskişehir yolundayız. Buradan takriben 1 saat 40 dakika sonra Nallıhan Kız Tepesi Tabiat Anıtı Parkı Bahçesi'ne varacağız.
Evet. Acaba bir de
Benim devamlılığı olması lazım. Şimdi buradayız, hop şimdi buradayız yapmayacaksın. Bakın buradayız, şimdi gidiyoruz oradayız yapacağız.
şimdi gidiyoruz. Gördüğünüz üzere gerçek bir BMW şoförü gibi kullanıyorum arkadaşlar.
Oh, oh kurban.
Kurban.
Oh Ahmet.
Ahmet. <laughs> Ayaş'a geldik.
Ayaş.
Ayaş'tayız.
Ayaş gördüğünüz üzere yamaç paraşütünün, domatesin, dutun ve kirazın başkenti olan Ayaş'a geldik.
Ayaş. Yani dünyaca ünlü.
Yolculuğumuzun aşağı yukarı kaç 170. kilometresinde herhalde. O kadar oldu mu? Yok, olmadı.
Yok ki.
50 kilometre diyeyim ben hadi.
Aşağı yukarı 45 dakikadır gidiyoruz.
Şimdi Ayaş zamanı.
Ayaş.
Ayaş çok iddialı bir yer.
Evet bak. Dur yavaş geçelim. Bak.
Hanımeli restoran, Atasaray Köyleri, bunlar reklam.
Bak şeyler var. Bir sürü manav var.
Bunların hepsi bize reklam abi. Bunların hepsi bize sponsorluk. Kara kabakmış abi o belli ki. Çünkü kabak var. Bir heykel gördük onu.
Abi bak kabak var. Bak meyveleri falan var.
Çok büyük heykel.
Ve bak gerçek radar var.
Radar var.
Radarı ünlüdür buranın.
Ayaş'ın radarlar başkenti Ayaş.
İşte birazcık daha erken çıksaydık dönüşünü mantıklı bir saatte yapsak, şuradan iniyorsun. Ondan sonra aslında Ayaş'a da bir takılabilirdik birazcık Ayaş'ta. Güzel bir yer abi.
Gece hayatıyla
Gece hayatı o kadar iyi olmayabilir, <laughs> bilmiyorum. Şimdi bak hiç tecrübe etmeyelim.
Ayaş gece hayatı.
Akşam gezelim abi. Ayaş'ta pavyon.
Yapmayalım ya.
Ya yapalım ya. Dünyaya bir kere geliyoruz abi.
Yapmayalım ya.
<laughs> Bir kere gel.
O doğru.
Ya.
Ayaş bitti. Yani.
Nereden hoşlandım.
Oo, devasa soda.
Oh yes, dur.
<laughs>
Yes. Oh yes baby.
Atan atan.
Oh yeah, hell yeah. Hell yeah bro.
<laughs> Oha! Manyak bir şey bu ya.
Manyak.
Sesten var oğlum altında. <laughs>
Ama ben kendimi çekemiyorum.
Altında abdest alma yeri var. <laughs>
Abdesthaneli Beypazarı şişesi. İşte budur ya.
Kutsal bir cihaz. Ha, çek biraz.
Müthiş ya.
Aynen.
Tamam. Ege bana bak.
Evet.
Evet.
Nallıhan Kuş Cenneti.
Nallıhan Kuş cennetindeyiz.
Burası <laughs>
Böyle bir yer.
bir noktada kuş da vardır eminim ki şu an yok.
Belli mevsimlerde
Ama cennetleri burada.
cennetleri burada gelip burada takılabiliyorlar.
Kuş cenneti.
Biraz kötü kokuyor.
Nallıhan Kuş Cenneti burası.
Ondan sonra biz de şuradaki karşıdaki dağlara çıkacağız.
Görünür zaten. Şimdi buralar mavi.
Ondan sonra onun tepesi kırmızı.
Na bu rakımı, na bu rakımı şurayı geçti mi de kırmızı. Bak şu kısım kırmızı.
Evet. Altı bakır oksit.
Vallahi kırmızı bak. Vallahi kırmızı. Yalan değil. Vallahi kırmızı.
Üstü demir oksit.
Geldik zoom'umuza. Evet Atan.
Evet. Böyle.
Biz nereye çıkıyoruz lan tam?
Biz arabayı şuraya koyacağız. Şu ovanın karşı yamacına koyacağız.
Evet. Az önce kaydını alamamıştık.
Yaklaşınca
Burası Akçabayır'a giden yol.
arkadan çalan şarkı.
Aynı zamanda kuş cennetinin yanı. Az önce bahsettiğimiz kırmızı toprak. Aha da burada.
Mavilik vesaire.
Mavi ve kırmızı.
Of, keşke offroad bir arabayla gelseydik, neyse.
Hep bunları yanlış yapıyoruz.
Çekelim.
Merhaba.
Evet, anlat.
Nallıhan Kız Tepesi Tabiat Anıtı'nın orada bir yerdeyiz. Na böyle geldik. Patikayı takip ederek gidiyoruz. Tepeye çıkmaya çalışacağız ama 6,5 saatlik bir rota görünmekle beraber bizim güneşin batışına 4 saatimiz var.
Şöyle bir yerden. Evet. Dolayısıyla erkek gibi çıkacağız buraya.
Dolayısıyla öyle.
Trail'ın başlangıcı.
Evet, burası başlangıcı.
Şimdi not koyayım.
Çek.
Evet.
Evet.
Çok orijinal patikalardan böyle yürüyoruz.
Şu anda bir ufak bir çay yatağı, dere yatağı.
Yes.
Çay bile değil. Dere yatağından ulaşımımızı sağlıyoruz.
İnşallah düzlük bir yere çıkacağız ve
İşte
bu yolu geri yürümek zorunda kal.
60'larda babalarımız, dedelerimiz okula böyle gidiyordu.
<laughs>
<laughs>
60'larda.
Ankara böyleydi işte yani. Düşün. Allah kaydım.
Kayman kuzum.
Dere yatağı bizi bir yere çıkartır. Ama az önceki gibi açıklık yok artık. Bir süre.
Böyle minik bir vadi gibi bir yerde. Şöyle.
<laughs>
Ege'nin kamerası dönmüyormuş.
Senden
Dur o. Şunu küçültelim. Ye abi. Evet, izliyoruz. Evet. Komple aldı. Şu anda çok da nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Sen de göster kendini. Yol ayrımında.
Göster kendini, göster göster. Ye bakalım bir tane.
<laughs>
Ha.
Şimdi montları da çıkarttık.
Montları bırakıyoruz burada. Dönüşte alırız.
Yorulduğumuz için montlar sıcak bastırdı. Neyse, o kadar da emin değiliz nerede olduğumuzdan. Burada şöyle bir yer var. Ve şöyle bir yer var.
Buraya gideceğiz.
Elimizdeki rota emin olmamakla beraber buraya daha çok benzediği için buraya gidiyoruz.
Oh, side profil.
<laughs> Ama bu ele.
Merhaba. <laughs> Hoş geldiniz. Bilseydim daha farklı bir şey giyerdim.
Yok ya, yürümeye başlayınca yine gelecek o. Bir de o kadar kapalı bir yerden yürüyoruz ki rüzgar esmiyor mu?
Ben giyeceğim.
İyi giy. Neyse, netice itibariyle.
Çünkü sokacak yer bulamadım.
Sen bulursun <laughs> sokacak bir yer.
Pisleşme.
Neyse evet. Netice itibariyle Allah'ın unuttuğu yerde emin olmayarak buraya gidiyoruz. Gün batımına kalırsak ve kaybolursak da erkekliğimize güveniyoruz. Başka hiçbir güvencemiz yok. Araba orada bir yerde. Kısmet.
İsmet. Hadi gidelim.
Wait for the next update.
Yes.
Hadi.
Kaybolursak.
Kaybolursak ölümümüzde bu videoları izleyen güzel babama, anneme selam veriyorum. Şimdi ben oğlum gerizekalı <laughs> gerizekalı şeyler yaparken burada salak saçma çamurun içinde ölecek bir şey de yok. Yemin ediyorum şu dağdan düşsen kafanı çarpacağım bir tane <laughs> taş yok. Burada ölürsem zaten yani baba demek ki ben olmamışımdır yani.
Buna şart.
<laughs> O doğal seçilimdir yani artık burada da ölürsek. <laughs> Neyse hadi bay bay. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Su molası.
Merhaba. Deniz.
Bayağı değişik. Patikadan yukarı çıkıyoruz çünkü kaybola yazdık acık.
Kaybola yazdık demeyelim de normal trek rotasını takip ediyor muyuz ondan emin değilim. Yoksa aşağı yukarı nerede olduğumuz belli. Şu tepeye tırmanırız abi. Her şey gözükür bak şu ilerideki tepe.
Evet.
Bak oradaki tepe. Ona tırmansak yolumuzu direkt buluruz. Hatta oradan Kız Tepesi çok net gözüküyordur eminim. Neyse ama zorlu. Böyle
Tehlikeli değil ama zorlu bir yol.
ince bir yol.
Yani bir şey olmaz burada.
Yani
Başınıza bir şey gelmez ama
catwalk yaparak yürüdük bayağı.
yürümesi zor.
Catwalk yaparak yürüdük.
Evet. Bir ayaklık.
Aynen bir ayaklık açıklık var.
Hemen hemen her yerde yapılır.
Geriye kalan da komple çamur. Zaten bizim yürüdüğümüz yerde kil yani.
Evet, bayağı vıcır vıcır kayıyorsunuz.
Ama kuru kilden yürümeye çalışıyoruz. Yani yükseldikçe en azından çamur azaldı.
Bir süre daha yükseleceğiz.
Hı hı.
Yükselelim.
Oh.
Bir geniş al ya. Bunları editleyemeyiz. Dike çekme.
<laughs> Dike çekmiyoruz. Deniyoruz işte ya. Öğreniyoruz yani. Oh kurban. Bak böyle. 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 Bu kadar yürüyüş. Bak. Çekiyorum. Adımınızı böyle çapraz çapraz atıyorsun. Yolculuk boyunca. İyi spora. Bir süredir kardiyo yapmıyorduk. Çok legit kardiyo seansı bu. Çok legit kardiyo seansı. Bir de saate bakalım. Saat 3.
İyi. 2,5 saat daha güneş ışığımız var.
Öyle deyince hiç iyi olmadı ya. <laughs> Şu tepeye bir tırmanalım, göreceğiz biz.
Bir 80'ler, bir %80'lerde bataryamız var.
Yok 65.
<laughs> Hadi kapat. Evet sevgili izleyiciler. <laughs>
Evet. En sonki benim videomdan sonra
Bir yere geldik. Bir yere geldik. Yani
korkunç bir patikadan geçtikten sonra
tırmanarak bir noktada inisiyatif aldık ve o patikalardan tırmanmayı bıraktık. Bayağı dağa taşa tırmandık. Ve bir yerdeyiz. Şu büyük dağ, üstü kırmızı dedik. Üstü kırmızı diye bakın.
daha net gözüküyor evet.
Kırmızı. Daha da net gözüküyor. Daha da net göstereceğiz size. Ölmez sağ kalırsak.
Kayıtta.
Evet. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, bu
Yine bir şey tepesi. Herhalde olduğu yer.
oh.
Buradayız. Kahve içiyoruz.
Yemek yiyoruz.
Sandviç yiyoruz.
Kahvemizin.
Elmamız, domatesimiz, domates yok. Portakalımız falan filan var.
Aynen.
Tepe tanıştırayım. Kahve. Oh. Bak şu keçi mi? Keçi şeymiş o. Bak çizgi var. Adam değil.
Kesin.
Kesin keçi.
Yani bir insan onu öyle yürüyüp hayatta kalmış olamaz yani.
Evet.
Keçidir o.
Çünkü oradan düşersen de kötü düşersin yani. Bak bayağı gidiyor. 20 metre falan gidiyor.
Orası, sen bir şey söyleyeyim mi? Orası bayağı dik bir yer yani.
Oo evet.
Bayağı dik bir yer orası.
Keçi de manyak. Şuradan çıksa burası daha <laughs> yani düz.
Ekeciğim sen keçi misin?
İyi.
Keçinin işine karışmayacaksın. Keçi.
<laughs>
<laughs> Keçi. Bak şaka değil. Keçi bu işin <laughs> kitabını yazmış adamdır.
Evet. Benim telefonuma geçtik. Çok özür diliyorum.
Benim zaten dosya bitmiş.
Elim için.
Yer bitmiş.
Atağan'ın
5 dakikalık bir kesit.
yeri bitti.
Yeter. Şimdi dalgıç bıçağıyla portakal kesiyoruz.
İşte o 5 dakikada neler neler konuştuk sonrasında.
Oo.
Sonrasında biz çok önemli şeyler konuştuk ama tabii evet.
Hatta karı geldi gitti.
<laughs> Kız Tepesi'nde böyle bir hizmet varmış.
<laughs> Tabii. Kız Tepesi.
Bedava oturamıyormuşsunuz. Burada bir şey söylemek gerekiyormuş. İşletme.
Tabii Çeşme'deki mafyalar burayı da almışlar.
Evet.
Mafyacıklar. Şimdi de
Bir de çantalar için bizden otopark ücreti aldılar ama. İşte. Şimdi portakal yiyeceğiz.
dalgıç bıçağıyla.
Dalgıç bıçağıyla yiyeceğiz portakalı.
Dağın başında işte bu yazık bıçak normalde
Kesmiyor çünkü dalgıç bıçağı. Dağcı bıçağı olsaydı keserdi.
niye kesmiyor oğlum?
Dağın başında kesmez kardeşim. Dalgıç bıçağı ben diyor dalgıç bıçağıyım diyor.
Oğlum hayvan gibi kesiyor işte. Daha ne kessin oğlum?
Şu an suya çok uzan diyor, kesmiyor.
Sen dinleme onu. Kalbini kırıyorsun bıçağı.
Al başını dalgıç bıçağını getiriyorsun dağın başına.
Oğlum sen de dağcı bıçağı al. Ben dalgıçım abicim normalde. Ne yapayım?
<laughs>
Allah Allah. Sen de git dağcı, sen de bize bıçak getir abi. Sendeki bıçak da bak şimdi silahlı geldik tabii ki. Niye?
Bendeki bıçak da dalgıç bıçağı.
Evet, sendeki bıçak da dalgıç bıçağı.
Çünkü dağcı bıçağı diye bir şey var mı zaten?
O da benim bıçağım. Var.
Bıçak yani yine dişli bıçak.
Var evet.
Yani şöyle bakıyorum.
Bayağı bıçak.
Bunu dalgıç, buna dalgıç dersen dalgıç olduğuna inanır.
Bıçak bıçak.
Ama sen dağcı bıçağısın dersen
Titanyumdan dağcı bıçak olmaz.
Amphibian Pro.
Amfibiyan. Yok get oğlum. <laughs>
Anam bu ne güzel bıçakmış lan. Ne amfibian ne git oğlum.
O ne lan?
Sana neyse bahane.
Sahne ise bahane.
Ne? Evet.
Bugün portakal soyuyoruz. Dağın başında.
Bugün arkadaşlar portakal soyma tutorial.
Portakal soyma.
Bir denesini soydum valla.
Bir tanesini soyalım.
Kahvemiz var, ziyade olsun. Çok manyak sivilce çıkmış.
Dağı da göster açık.
Ya ne olacak dağdan ya. Bildiğin dağ.
Nasıl?
Altı yeşil, üstü kırmızı, çizgili çizgili dağ. Her yerde var bundan yani.
Neyi bildiğin dağ lan böyle her yerde nerede var oğlum bundan? Ben hayatımda böyle bir şey görmemişim.
<laughs> Bildiğimiz dağ.
Niye ya? İyiydi ya. Boşuna mı geldik abicim buraya kadar anasının nikahını
Gelip değil mi? Buraya gelip böyle
gibiymiş ya deyip. Ya ama
ne oldu?
ya burada bir insan Starbucks falan koyar ya.
Ayaklarım çamur oldu ya. Ya Berkecan gelmeyelim dedim. Buradan after'a. <laughs>
Buradan after, buradan bizi bir Tunalı paklar. Bu şekilde bu çamurla, dalgıç bıçağıyla beraber.
Çamurla tabii. Oh.
Oh kurban.
Oh.
Hadi iyi gari.
Hadi yiyeyim bari. Bunu ama işte şimdi portakalı
Dur bir saniye. Ben yerken bir çekim alalım.
ben şimdi hem kameraya çekip hem de yiyemiyorum.
Tamam. Portakal.
Sen bir portakalı ye, portakalı yediğimizi kanıtlayalım dünyaya.
Ama
Göm. Oh. Ne yapıyorsun lan?
daha arkamı dağa verip portakal yiyeceğim.
Oğlan dellendi. Nasıl Atan portakal?
Çok iyi.
Dağda mı yiyince daha iyi oluyor, normalde mi? Dadı nasıl? <laughs>
Gülerken düşüp öleceğim.
Atan.
Burada da uçurum. Göstererek uçurumu.
Bayağı gidiyor. İnşallah görüyorsunuzdur. Şurada kuş var.
Birazcık daha devir. Birazcık daha devir.
Şimdi telefon gidecek.
Ya işte. Neyse.
Tabancanın ucu koptu.
Dağın tepesinde portakal, dağ manzara.
Ye bakayım. Oh. <laughs> Hadi. Kayıttayız.
<clears throat>
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsün bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Gitti. Evet, saat 4 çeyrek itibariyle piknik lokasyonumuzdan,
Kız Tepesi'nden arabamıza geri dönüş yoluna artık yavaştan çıkıyoruz.
Kız Tepesi'nden evet, şimdi geri dönüş yolunu
Yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik, meyvemizi yedik.
biraz geri, evet. Geri dönüş yolumuz şuradan gideceğiz. Geldiğimiz yoldan gitmiyoruz. Böyle gideceğiz ve şu ovaya çıkıp yoldan yürüyeceğiz. Ancak ileride
Temkinli olmamız lazım.
ne konuda?
Düşmeyelim.
Düşmeyelim. Tabii.
Kötü düşer.
Tabii. Yani şurası bayağı gidiyor.
Düşmeyelim. O patikayı birazcık emin kendimizden lazım.
Biz oraya ineceğiz. Göt
Ben ayı olsam burada da takılmam Ege.
<laughs>
Yani şimdi dürüst olmak gerekiyor. Yine bizim gibi bir manyaktır o da.
bir şey. Evet. Mesaimiz başladı.
Evet, mesai başladı, sen kapat.
<laughs> Burada görüşüyoruz. Sizle hadi bay bay.
Abi bir de aşağıdan
Evet. O cendereden bir nebze çıktık.
ayaklarımızı çek Ege.
Vıcık vıcık.
Şöyle bir ayağımı at.
Böyleyiz. Çok orijinal oldu. Çok iyi oldu.
Şuradan geldik. Ta o dağın tepesinden böyle yavaşça indik buraya.
Oradan
Hatta ama şurada mı oturduk?
yok, bir tık daha bilmiyorum ki ya.
Şurada mı oturduk? Şurada bir yerde oturduk. Şu tepelerden birinde.
Oturduk. İçeride gerçekten patikanın içinde insan unutuyor.
Nereden geldim, nereye gidiyorum diye çok sorguluyorum.
Nereye gittim, ne kadar süredir gidiyorum unutuyorum. Evet.
Çok güzel bir ova burada böyle.
Buradayız.
Dağ da çok güzel.
Dağ burada. Geldiğimiz yön bu taraf.
Ben
Atağan bu. Dayının tarlası şurası.
dayının tarlası.
Tarlaya paralel yol.
Tarladan
Oradan arabaya gideceğiz.
daha gitti. Daha güzel göster. Çok güzel.
Nedir Atağan elindeki?
Bir havuçtur.
<laughs>
Az önce tarladan kendi elimle çıkarttım.
Evet. Bu dayının tarlası.
Bu dayının tarla.
Şurada da bir sürü görüyorum hatta ben.
Evet. Bakın.
Hadi gidelim.
Evet, bitti.
Başardık, arabaya geldik.
Geldik, gidiyoruz. Evet.
Ha, merhaba.
Sihirli sözcükleri duydunuz.
Arkadaşlar. Ne?
Sihirli sözcükleri duydunuz.
Merhaba.
Evet.
Ha, <laughs> evet. Şimdi arkadaşlar
Bize Atahan bu havucun anlam ve önemiyle alakalı
konuşma mı?
bir konuşma. Nedir bu havuç?
Bu havuç bizim bugünkü maceramızın bitişinde bize bir hediyedir. Bugünkü maceramızın bir ganimetidir.
Dayının tarlasından.
Dayının tarlasından dayını da helal edeceğini umarak ondan sonra aldığımız 2,5 havuç.
Evet.
Ondan sonra şimdi viskinin yanında limonlayarak götüreceğiz kendisine.
Ziyade olsun o zaman.
Hem yorgunluk viskisi hem de bugünkü maceramızın anlam ve önemine güzel bir kapanış.
Ziyade olması dileğiyle.
Güzel olması dileğiyle bakalım havucun acılığı.
<laughs> Meksiko, El Salvador.
Meksika, El Salvador.